Arkadaşlar, Erdoğan kazandı ya işte.
24 milyon 924.920 oy almış şu anki durum itibariyle.
Hollanda'da bizim orada bir yer var yakın. İşte biz oraya gideceğiz birazdan.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 2.56 puan birinci tura göre kıyasladı.
İşte o zaman göreceksiniz orası nasıl diye, çünkü orası da kalabalık. Mesela size göstereyim televizyonu.
İlk yaptığı konuşmayla ilgili ne dersin acaba?
Tabii sen de söyledin. Aslında bugün akşam saatlerinde yapacağı konuşma daha da önemli Sayın Cumhurbaşkanı'nın.
Baksanıza Erdoğan sayısına. 77 milyon.
Hande, bu çok zor bir seçim oldu.
Erdoğan gene kazandı.
Yani açıkçası 24 Haziran 2018, 18 Mayıs 2023, yani bu 5 yıl bence Türkiye tarihinin en zor
Anne peki ne? Erdoğan kaç yıla başkan oldu?
Erdoğan mı?
Ha?
Bu sene 15.
5 yılıydı. Neden diyeceksin?
Senesi, yani 15 senedir o, yani 10 senedir başkan.
Ya bu süreçte bizden kaynaklanan sorunlar, bizim dışımızda bir pandemi belası, dünyada bir 100 yılda olabilecek bir şey oldu.
Şimdi yine kazandı. 5 sene daha başkan olacak.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ekonomik anlamda
Erdoğan 5 yıl daha başkan olacak.
Ukrayna Savaşı çok etkilendi ülkelerden bir tanesi Türkiye oldu.
Anne yani Erdoğan şimdi 3 kere kazandı.
Hı.
Üstüne yakın tarihi, dünya tarihinin en büyük deprem felaketlerinden
Ama daha önce de çok kazandı. O zaman da başbakan olmuştu.
Arkadaşlar diyor musunuz?
birine maruz kaldı bu ülke.
Birazdan göreceksiniz Amsterdam, Hollanda, Amsterdam'ın yani Hollanda'nın başkentinin orası nasıl?
Dışarıdan kuşatma çalışmaları, bir şekilde terör örgütlerinin devreye sokulmak istenmesi, bütün bunlar bu 5 yılda oldu.
Biz bu Hollanda'nın başkentinde yaşıyoruz.
Adeta böyle hızlandırılmış bir hani Türkiye nasıl adım adım kaosa sürüklenir filmini bize yaşatmış
Size göstereyim bizim evin dışarısını.
Gelin hadi Furkan, ne yapıyorsun annem, hadi.
oldu.
Burası çok yakın. Çok yakın oraya. Arkadaşlar şurada aşağıda bir tane BMW görüyoruz bak. Bakın şu şeyle
Hadi oğlum.
nasıl şu karşıdaki bina var ya arkadaşlar, o aşağıdaki bir tane arabanın üstünde o bina var ya cam gibi. İşte o bizim arabamız. Ama birazdan başka bir tane ailemiz birisinden şu aile
Evet, arabanın üstünde.
Anlattı. En anlamlı zaferi bu zafer oldu.
arkadaş o video, işte o videoda iki kişi var, işte onunla beraber gideceğiz oraya.
Çünkü
Bizi alacak.
Hadi oğlum.
Çok eğleneceğiz. Neyse arkadaşlar, birazdan görüşürüz.